İngilizceyi böyle yurt dışına gideyim, bir konuşayım, böyle <laughs> baka kalmayayım diye bir öğrenen çok arkadaş var. Burada da çok öğrencim var. Bu videoda bu konumuz bir tatile gittiğinizde, tatile <laughs> giderken karşılaşacağınız şeylerin İngilizce karşılıkları. Size öyle söyleyeyim. İşte bu bavul olabilir, havaalanı olabilir, işte ne olabilir, valiz olabilir gibi gibi vesaire. Bu tip şeyleri öğreneceğiz. İlk kelimemiz suitcase. Buna ben iş çantası demiştim geçen haftaki bir videoda. İkinci hafta videosunda. Ama sadece iş çantası değil aslında. Orada biraz kısıtlı konuştum. Normal bavul anlamı da var suitcase'in. Tamam. Suitcase'in bavul anlamı da var. Nasıl okunuyor? Suitcase. Suitcase. Baggage. Baggage. Okunuşu bunun bir hafiften sıkıntılı, dikkat edin. Nasıl okuyorum? Baggage. Baggage. Şu sonu C gibi çıkıyor. Baggage. Bu şu demek. Baggage'ın bir valiz anlamı var. Bir de bagaj anlamı var. Ama bagaj olarak şey anlamı var. Ya araba bagajı anlamı pek yok. Hani benim bagajım bu anlamında. Hani siz kendi yükünüzden bahsederken kullanıyorsunuz daha çok. Bir o şekilde kullanılabiliyor. Bir de direkt valiz anlamında kullanılabiliyor. Baggage. Normal bizdeki o araba bagajına gelirsek o trunk demek. Tamam? Trunk. Yani illa araba değil, <laughs> minibüs de olabilir. Fark etmez de bir aracın bagajı trunk oluyor. Karavan, <laughs> bu kelimeyi koymuşum. Bunu biliyorsunuz. O şeyi Türkçe karşılığı karavan zaten. İngilizce okunuşu yalnız direkt karavan diye okumuyorsunuz. Caravan gibi okunuyor. Yani E çıkıyor genel olarak. Caravan. Caravan. Tamam. E çıkacak. Abi, <laughs> bunu da bilmiyorum. Daha zenginler için mi koymuşum bu kelimeyi? Yani karavanla geziyorsanız etrafta bu da işinize yarayabilir. Yani karavan, yani dediğim gibi, çünkü direkt karavan deseniz anlamayabilir karşınızdaki. Çünkü hep ehli çıkıyor. Caravan, caravan. Tent. Bunu dümdüz okuyorsunuz. Okunuşu çok rahat. Anlamı da çadır. Tent, çadır. Tamam. Diyelim ki nasıl bir cümle kuralım hemen bu şimdi. Diyelim ne diyelim? Deyin ki bu çadır mavi. Bu çadır mavi. Cümleyi kurun hemen. Videoyu bir durdurun olmadı. Dışınızdan söyleyin, yazın, siz bilirsiniz. Yapıyorum. Bu çadır. Bu çadır nasıl? Bu nasıl diyorduk? Bu this'ti değil mi? This. This. This tent. This tent. Çadır tent'ti. This tent. Sonra da özelliğini söyleyeceğim. Bu çadır mavi diyeceğim. O zaman ne yapmam lazım? Am is are kullanmam lazım. This tent, tent ne oluyor? It oluyor. O zaman ne gelecek? Is gelecek. This tent is blue. Bu çadır mavi.
Campsite. Şimdi camp, kamp demek zaten. Onu çıkarıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Campsite dediğiniz zaman da kamp alanı demiş oluyorsunuz. Kamp, kamp yeri yazmışım. Kamp alanı, kamp yeri fark etmez. Ayrıca şu site kelimesine dikkat edin. Bu bir şeyin alanı, bir şeyin yeri anlamında kullanılıyor.
Campsite.
Yani diyelim ki campsite yerine ben desem ki ne olabilir? Building site desem inşaat alanı olmuş olur gibi gibi. Tamam. Devam edelim. Ne oluyor ya? Tamam. Map. Map. Yani bu aslında <laughs> buna çok ihtiyacınız olmaz herhalde ama belki Google Maps'ten falan biliyor olabilirsiniz bunu. Google Maps mesela. Neydi Google Maps? Map. Map. Harita. Harita. Google Maps, Google haritalar demek mesela aslında. Devam ediyoruz. Picnic. Picnic. Picnic bildiğimiz ne demek? Piknik demek. Bir farkı yok zaten. Okunuşu da çok benziyor. Ben hafif farklı okuyorum ama yine piknik de deseniz anlaşılır. Picnic. Tourist. Diyelim ki şu an şununla ilgili bir cümle kuralım veya ona geçmeden önce. Deyin ki piknik ne olsun piknik? Piknikler çok eğlencelidir değil mesela. Piknikler çok eğlencelidir. Sözlükten kelime bakmak serbest. Eğlenceli ne demek bilmiyorsanız yapmaya çalışın. Durdurun videoyu, yapın. Cevap veriyorum. Piknikler çok eğlencelidir. Picnics are, değil mi? Çoğul olduğu için are kullanmam lazım. Çünkü bir özelliğini söyleyeceğim. Picnics are very fun. Picnics are very fun. Tamam. Veya picnics are a lot of fun dediyseniz o da olur. Funny dediyseniz o hatalı. Funny komik demek. Fun eğlenceli demek. Tamam. Tourist. Bunu bildiğimiz hani düz okuyorsunuz. Tourist. Tourist. Bir hafiften şurası hafiften hafif farklı oluyor gibi. Tourist. Anlamı da zaten turist demek. Hatta bununla ilgili de bir cümle kuralım madem. Bir cümle daha kurmuş olalım. Sonra biraz daha hızlanırız. Mesela ne deyin? Deyin ki turistler ekonomi için çok önemlidir. Gerçi bu biraz zor oldu sizin için ama. Biraz zor oldu. Şöyle size ipucu vereyim. Turistler çok önemlidir yapın. Sonra sonuna ekonomi için kısmını sonuna getirmeniz lazım. Tamam. Önce turistler çok önemlidir yapalım. Beraber yapalım olmalı. Bu biraz zor sizin için çünkü. Turistler çok önemlidir. Bu kısmı siz de yapabilirsiniz. Tourists çoğul yapıyoruz. Neden? Genel konuşuyorum. Tourists are, özelliğini söylediğim için am is are kullanacağım. Tourists are very important. Very çok, important önemli. Turistler çok önemlidir dedim şu an. Tourists are very important Ne için? Ekonomi için çok önemlidir. Tourists are very important for için demek. For the economy. For the economy. Tamam. Tourists are very important for the economy demiş olduk. For'lu kısmı, hani bir şey için kısmını cümlenin sonuna getiriyorsunuz. Önce cümlenin öbür kısmı, içinli kısım en sona. Devam edelim. Hotel. Hotel bildiğimiz otel. Okunuşta dümdüz okuyorsunuz. Hotel. Passport. Bunun dikkat edin, bu Türkçedeki haline çok benziyor. Türkçedeki direkt pasaport diyoruz biz buna Türkçe'de. Ama Türkçe'de pasaport dediğimiz için şunu görünce pasaport diye okumayın. Yanlış olur. Ne olması lazım? Passport. Yani şurasını pass şeklinde okuyorsunuz. Pass. Pass zaten geçmek demek kendi başına da. Passport da pasaport zaten. Devam edelim. Airport. Airport. Airport havaalanı demek. Tamam. Airport havaalanı. Air zaten hava demek. Airport da havaalanı demek oluyor. Ticket, bu başka bir videoda geçmişti. Ticket ne demekti? Ticket bilet demekti. Değil mi? Ticket bilet. Şimdi bir de şeyleri koydum buraya. Yönleri koydum. İşte kuzey, güney, doğu, batı falan onları koydum. North ne demek biliyor musunuz? North. North kuzey demek. South güney demek. North kuzey, South güney, East doğu demek. West de batı demek. Tamam. Tamam. Yani bunlar şey düşünmeyin bu arada. Hani ya efendim ben pusula mı kullanıyorum? Bu North West bilmem bunları nerede kullanacağım diye düşünmeyin. Hani şey gibi bile düşünün yani mesela. Batı ülkelerinden bahsederken mesela West diyorsunuz örneğin. Hani diyelim ki atıyorum şöyle bir cümle kuruluyor. Diyelim Batı'da bu yemekler, o tip yemekler Batı'da daha çok var. Mesela böyle bir cümle. Batı'da yani bu tip yerler, yani Batı'yı çok kullanıyorsunuz mesela. O cümlede benim neyi kullanmam lazım? West'i kullanmam lazım mesela. Gibi. Tamam. Ödeviniz ne? Ödeviniz bir, bu siteden en azından şu öğreni çalışın. İsterseniz farklı aktivitelere de bakabilirsiniz. 2, her kelimeyi kullanarak örnek bir tane cümle yazın. Özel defteriniz olabilir, bu Word dosyasına olabilir, telefon not defterine olabilir. Şurada ayrıca ek aktiviteler var. Bunlar ama zorunlu değil. Bunlar ekstra sadece. İster bakın ister bakmayın. Çok önemli değil bunlar. Ama söylediğim iki şeyi yapın mutlaka.
Abone olmadıysanız olun. O da önemli. Ödev kadar önemli. <laughs> Abone olun ki size bildirim gelsin kanaldan. Sürekli olarak YouTube size İngilizce çalış çalış demiş olsun. Tamam. Ödevinizi yapın. Sonra sonraki videodan devam edin. Hadi bakalım.